Gelecek zamanla ilgili bir adım daha ileriye gidelim. Gelecek zamanla ilgili daha güzel cümleler kuralım. Çünkü Simple Future Tense aslında çok basit bir yapıya sahip ama birazcık detaylandırmamız gerekiyor. Ne dedik? Özneyi alırız. Yanına will koyarız. Fiili koyarız. Bu fiil her zaman come, go, stay vesaire olmak zorunda. Bazen de be olur. Mesela I will be an engineer. Bakın şimdi I will be an engineer diyorsanız bu sizin hayalinizdir. Yani %100 garanti değildir. Ben büyüyünce mühendis olacağım gibi bir şey bu. Eğer %100 garanti ise tarihi vesaire şusu busu belli planlı şeylerde I am going to be an engineer diyoruz. Henüz am going to kalıbını görmedik. Bir sonraki videoda göreceğiz. O yüzden acele etmiyorum. I will be rich. Ben zengin olacağım. Herkes ister bunu tabii ki. Bu sizin hayaliniz. Yani planlanmış %100 olacak bir şey değil ama planlanmamış bir geleceğe yönelik fikir. I will be at Ankara tomorrow. Şimdi gelecek zamanla alakalı zaman zamirlerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi tomorrow yarın demek. I will be at Ankara. Yarın Ankara'da olacağım cümlesi demek bu. I will be olacağım. At Ankara. Ankara'da ne zaman? Tomorrow. Yarın. Tomorrow. She will come. She will come 2 days later. She will come gelecek 2 gün sonra. Bu later işte sayı, day, month vesaire şöyle göstereyim. Later bir kalıptır. 2, 3 weeks later 3 hafta sonra. 5 years later 5 yıl sonra. 1 minute later 1 dakika sonra. Gördüğünüz gibi bunlar da geleceğe yönelik later yani ne kadar sonra, week, day artık ne koyuyorsanız ona göre zaman belirtmenin yöntemi. Bir yöntemi daha var tabii ki. Birkaç tane daha var. They will go to China next week. Şimdi onlar next week önümüzdeki demek. Next week önümüzdeki hafta tanımlaması oluyor demek ki. They will go to China next week. Önümüzdeki hafta Çin'e gidecekler. Ya da next month ya da next year. Önümüzdeki ay, önümüzdeki yıl artık nasıl istiyorsanız. Son bir tane zaman belirtme olayımız var bir kalıpla. O da in the future. We will go to China in the future. Gelecekte. In the future. Yani aslında geleceğin içinde bir zaman. Bilmiyorum ama gelecekte. Hani bu 2020'de mi olur, 2030'da mı olur bilmiyorum. Ya da 2050'de mi ama gelecekte gideceğiz. Gidecekler. Ya da gideceğiz pardon. We will. Dolayısıyla artık geleceğe yönelik zaman bildirmeyi de biliyorsunuz. Yani tomorrow, 2 days later, next month ya da in the future diyerek geleceği ithaf edebilirsiniz. Ha, bir şey daha var.
Diyelim ki günün ortasındasınız. Yani bir önceki videoda aslında bunu örnek vermiştim, aradan kaynamasın. Günün ortasındasınız ve mesaidesiniz, çalışıyorsunuz. Saat öğlen 12, yemektesiniz falan. Arkadaşınız diyor ki bu gece ne yapıyorsun? What are you doing tonight mesela? What will you do tonight ya da bu gece ne yapıyorsun? Şimdi öğlendesiniz, öğle yemeğindesiniz. Tonight gelecek değil mi? İşte o zaman tonight da geleceği belirtmek için kullanılıyor. Anlatabildim mi? Ya da this Thursday. Siz salıdasınız veya pazartesindesiniz, Monday, haftanın başı. Arkadaşınız diyor ki what will you do this Friday mesela. Bu cuma ne yapıyorsun? O da gelecek belirtmiş olur. Dolayısıyla this Friday diyerek de bu haftanın cuma günü ne yapıyorsun diyebilirsiniz. Tam tersi de geçerlidir. Cuma olmuştur. This Monday ne yaptın diye sorabilirsiniz. What did you do this Monday diye de sorabilirsiniz. Dolayısıyla nasıl zaman belirteceğinizi artık biliyorsunuz.